Şimdi matematik tabii hayatın her yerinde tanımlaması en güç olan şeylerden birisi. Çünkü hem e, bir fizik, kimya, biyoloji, matematik e, gibi saydığımız bilimlerden birisi. Hem de e, tüm bilimlerin kullandığı, sosyal ve pozitif bilimlerin kullandığı bir dil. Dolayısıyla hem bir bilim hem de felsefeden sonra gelen ikinci önemli e, alan olduğunu düşünüyorum. Düşünmenin temeli, açıklayabilmenin, ifade edebilmenin, anlayabilmenin her yerinde matematik var günümüzde ve geçmişte. E, ve matematik tabii değişmeyenlerden oluşan bir şey. O yüzden e, tıp fakültelerindeki e, kitaplar üç dört yılda bir, mühendislikteki kitaplar sekiz on yılda bir değişir. Ama matematik hiçbir zaman değişmez çünkü hayat değişmez. Hayattaki standartlar matematiksel formüllerdir. Onlar değişseydi hayattaki standartlar da değişirdi. O anlamda e, matematik böyle bir şey, hayatın her şeyi diyebiliriz. Yani net bir tanım vermek çok zor. Bir sürü tanımı var internette de bulabileceğiniz ama e, ben tercih etmiyorum herhangi birisine kısıtlamayı matematiği. Oyun da e, yine hayatla ilgili günümüzde çok iyi anlıyoruz bu zor günlerde. E, oyun e, her şey bir oyun. Yani herhangi bir politik olayı bile oyun olarak değerlendirebiliyoruz gerektiğinde ya da bir e, ölümü bile bir trajedi olarak, bir oyun tipi olarak değerlendirebiliyoruz. Tabii biz e, burada kastedilen çocukların daha çok e, oynadığı oyun ise e, bu belli kuralları olan ya da olmayan e, ve bir ya da birkaç kişiyle oynanabilen, e, bir araya gelen bir etkinliktir. Bu ciddi bir şey olabilir. Satranç gibi bir e, yarışmada e, hedefleri olan bir şey olabilir. Ya da çok basit bir körebe saklambaç gibi bir şey de olabilir. Kuralları olduğu zaman farklı isimler veriliyor. Kuralları olmadığı zaman yine farklı isimler veriliyor. Yani ikisi de aslında çok iç içe olan şeyler. Hayatla iç içe. O yüzden zaten bu konunun başlığında da herhalde matematik ve oyun diye karar verdik.
Hı. Peki e, matematik e, için dildir e, tanımlaması, nitelemesi yaptınız. Ben onu hemen e, not ettim. Aslında oyun da e, dil olmadan yani, yani bir şekilde e, belki her oyunun farklı bir e, dili e, var. E, yani dolayısıyla e, her ikisi de e, hayatın, reel hayatın içerisinde.
Evet.
Biz e, e, yani kendimiz öğrenciyken de şimdi çocuklarımız da hep aynı soruyu yöneltebiliyor. E, yani matematiğin bana ileride ne faydası olacak? Hayatımda e, bunun pratik olarak ne yararını göreceğim? Ne yararını görüyoruz hocam?
Evet.
Ee, şimdi Esat Bey, bu çok önemli bir soru. Hatta benim e, emekli olmadan hayallerimden en önemlisi bence. E, bu anlamda bir kitap yazıp e, hem öğretmenlere, hem öğrencilere, hem velilere matematiğin güzelliklerini anlatabilmek. Şimdi otuz küsür yıldır matematikle iç içe yaşayan biriyim. E, bin dokuz yüz seksen üçte matematik bölümüne girdim. otuz yedi yıl, otuz sekizinci yılım bu. E, gerçekten e, eğer işinizi seviyorsanız, bu tüm meslekler için geçerli, işinizi hoşlanarak yapıyorsanız, ki ben matematiği öyle yaptığıma inanıyorum, birçok kişi de öyle diyor. E, gerçekten zevk alarak yapıyorsanız e, derinlemesine de araştırıyorsunuz. Ama işinizden hoşlanmayıp e, günü geçirmek, e, zamanı geçirmek, e, maksat iş olsun yapayım, e, maaşımı alayım diye yapıyorsanız da o zaman hakikaten eziyet duyuluyor ve ben o tür insanlara da çok acıyorum gerçekten. Çevremde de var, akademiyada da var. Yani her ortamda, her meslekte her türlü insan doğal olarak var. Matematiğin başta da söylediğim gibi güzel yanı e, çok değişmeyen bir şey olması, değişmeyenlerin bütünü olması. Ben sayılar teorisi dersini verdiğim yıllarda e, üniversitede matematik bölümünde e, şu teoremi verirdim. Asal sayılarla ilgili meşhur e, en güzel ispattır bu. iki bin üç yüz yıl önce yapılmıştır. Yani bugün yirmi yıl kadar önce yazılan bir kitapta en güzel dünyadaki ispatları topladılar ve Öklit tarafından yapılmış asal sayıların sonsuz sayıda olduğu, sonsuz çoklukta olduğunu gösteren bir ispat. O günkü dille yazılmış retorik ifadelerle. Ama bugün hala en güzel ispat diye geçiyor. Bu hiçbir bilim dalında mümkün değil. Yani bugün e, herhangi bir makine mühendisi iki bin üç yüz yıl önceyi bırakın, yirmi üç yıl öncenin teknolojisini bile kullanıyorsa geri kalmıştır bir anlamda. Bir tıp doktoru başta dediğim gibi üç dört yılda bir e, yenilemiyorsa teknolojisini, tekniklerini dünya standartlarına göre geri kalmıştır. Ama matematikte öyle bir şey yok. Bin yıl sonra da eğer insanlık var olursa e, aynı teoremler, aynı güzelliklerini koruyacak, belki zenginleşecek, farklı yöntemler gelişecek ama hiç kimse e, bin yıl önce ya da bugün yapılan şeylere yanlış diyemeyecek. Ama maalesef bizim ve dünyanın birçok yerindeki eğitim sistemlerinin ciddi yanlışları var. Yani öğretmeyi e, bir kere insan işin merkezinde olmalı. İnsan dediğimizde öğretmede ve öğrenmede öğrenci ve öğretmen. Öğrenci standart gelen, ona bir şey yapamazsınız. Onu arttırmak da bir aşama aşama olacak. Ama öğretmen seçimi çok önemli bir şey. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığımız yirmi otuz